Yanlış çalışmayla yıllarınızı verip istediğinize ulaşamadınız mı? Artık doğru yerdesiniz. TUSMER eğitim sistemiyle hedefinize ulaşın. Akademik hekim kadromuzun yönettiği TUS koçluğu ve sınırsız offline sistemimizle TUS hazırlık sürecinizi beraber yönetiyoruz. Nasıl çalışacağım, neyi ne zaman yapacağım, psikolojimi nasıl yöneteceğim diye düşünmeyin. Sürecinizin gün gün planlanması, organizasyonu, takibi, sürekli ulaşılabilir ve danışılabilir bir TUS koçluğu ekibiyle sizi sınava biz hazırlıyoruz. Çünkü hekimin dilinden hekim anlar. Kişiye özel programlarla sınava dek izleyen ekibimizle sizi de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Haydi gelin bu yolun ilk adımlarını birlikte atalım.